Kütahya'da üç Aralık Dünya Engelliler Günü düzenlenen programla kutlandı. Programda engelli vatandaşların sorunları da konuşuldu.
Çatma kurban olayım.
Hezar Dinari Kültür Merkezi'nde düzenlenen ve engelli sporcuların gösterilerinin büyük beğeni topladığı etkinliğe Kütahya Valisi Ali Çelik, Belediye Başkanı Alim Işık, İl Emniyet Müdürü Necmettin Koç, İl Jandarma Komutanı Albay Murat Kırbaç, ilçe belediye başkanları, kurum müdürleri, engelli vatandaşlar ve davetliler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan programın açılış konuşmasını gazeteci yazar Güngör Avcı yaptı.
üç Aralık Dünya Engelliler Bayramı. Aslında bir gün toplanıyoruz, sorunları konuşuyoruz. Tamam, sorunları konuşmak güzel de sorunlar bir gün konuşmakla bir şey olmaz. Ha buna e, muhasebe günü, hesap günü olarak bakıyorsak o zaman tamam.
Engellilere yönelik farkındalığın içselleştirilmesi gerektiğini belirten Vali Ali Çelik, engellilere ilişkin verilen hizmetlerden bahsetti.
Bu eğitimin bir tarafı kamu eliyle, bir tarafıyla özel sektörü desteklenerek yürütülmekte ve ciddi kaynaklar aktarılmakta. iki bin sekiz yüz civarındaki ağır engelli olarak nitelendiğimiz bakıma muhtaç durumdaki engellilerimizin bakım ücretleri ve onların ihtiyaç duyduğu bakıma sağlayacak tedbirlerin alınması için de ekonomik anlamda ciddi bir kaynak ayrılmakta. Yine yüzde kırk ve üzeri engellilerimizin hayatlarındaki ihtiyaç duyabileceği alanlarda desteklenmek için onlara belli düzeyde aylık olarak gelir desteği sağlanmakta.
Engellilerin sorunlarının anlatıldığı programda kurumlar bazında erişilebilirlik belgesi alan kurumlara belgeleri verildi. Program engelli öğrenci ve sporcuların hazırladığı gösterilerle son buldu.